Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe ve bugün hiçbir video yapmadım. Sabah ilk iş olarak direkt çarşambaya gittim. Sebebi ise gözüme çapak kaçmıştı. Her neyse, orada Muhammed arkadaşım da vardı. Ufak tefek yardımlar etti, yönlendirme yaptı, yardım ederek hastanede işi bitirdik. Bir tane damla verdiler. Sodyum karboksimetil selüloz yazıyor, steril. Diğeri ise Topraset göz damlası çözeltiymiş. Neredeyse yani önce bir özele gittik Atasam, orada da göz doktoru yokmuş ya da gözdeki parçayı alacak makine yokmuş. Oradan sonra devlete geçtik. Devlette acilden giriş yapıp da sonra göz doktorunun orayı yönlendirdiler. Orada hemen kafayı bir yere koyuyorlar, sabitliyorlar. Ondan sonra damlaları damlattıktan sonra, uyuşturduktan sonra iğnenin ucu var. Kafayı koyuyorsun, ışığı tutuyor iğnenin ucuyla. Böyle bir, iki, üç bitti. Daha önce bundan zorunda kalmışlar. Bu belki onuncu on ila on beşinci arası oluyor. Yani bu yaşa kadar neredeyse on yıl oldu. Önceden göz yanılmalar da oluyordu. İlk olduğu zaman, çapak kaçtığı zaman doktora hemen gitmemiştim. Bir hafta sonra gitmiştim. Göz öyle bir ağrıyordu ki beyine vuruyordu. Beyinde ağrı yapıyordu beyinde. Yani gözle görmeme, ışık görünce de böyle yapıyordun. Zorla Samsun'a gidip aldırmıştım. O da kolay iyileşmedi. Ondan sonra daha erken gittim. Ondan sonra daha erken. Ondan sonra daha erken. Özellikle paslı bir cisimse çok ağrı yapıyor. Ee, gözlük kullanmıyorum. Tabii ki kullanıyorum. Bir de iş yoğun olduğu zaman, koşturma olduğu zaman, zamana karşı iş yapman gerektiği zaman bazen gözlük buradan on metre yirmi metre varsa bir ihtimal küçük diye gözlük takmadan yapıyorsun. Bu da başa geliyor ama bundan sonra çok dikkatli olmak lazım. Yani o parça büyük, daha büyük olabilir, taş patlaması olabilir. O yüzden mutlaka gözlük takmalıyız. Ya da öyle bir şapak gözünde takılma falan varsa önce e, telefonun ışığını gözünüzde tutarsınız, aynada bakarsınız. Ben dün baktım, dün akşam.
Demek fare gitti de ona bakıyordum. Ha, buradan biri çıktı. Her neyse baktım. Küçük bir nokta var. Hemen ertesi sabah işte bugün doktora gittim böylece. O parçayı almış olduk ama göze takılan bir şeyi hala hissedebiliyorum. Damlaları beş gün kullanacağım. Ondan sonra işte. Her neyse başka neler vardı? Bir de traktörüm konusunda, frenleri konusunda bir şey yapmamı isteyen arkadaşım var. Israrla hep onu gündeme getiriyor. Benim daha önemli işlerim var. Ee, ödemem gereken kredi var. Dükkanı taşımam için biraz bütçe lazım değil mi? E, mesela toplamda iki yüz, yüz, iki yüz bine, iki yüz otuz, iki yüz elli bine kadar borcum var. Bunları ödeyebilmek için çalışmak lazım değil mi? O yüzden kendi traktörümle inanmam. Hatta traktör bile satmayı düşünüyorum. Traktör olmazsa arabayı satabilirim. Yani bir sıkışma falan olursa işte dükkan stokun, stoklarında azalma yok. Aksine e, çoğalma vardır. Çünkü bayağı iyi oldum. İnşallah iyiye gidiyor bu. Zamanla bunun üstesinden geleceğiz. Evet, video yapmak da kolay olmuyor. Bugün Samsun çarşambadan gelim lastik değişimi, pat pat bakımı, başka yani iki üç lastik yaptım. Ondan sonra üç tane de testere yaptık. Testere birkaç da parça verdim. Günü tamamladım neredeyse. Ve şu gördüğünüz gibi şu anda sizlerleyim. Ee, daha ne soruları vardı? Evet, dükkanım konusunda evet açıklık getirmiştim tabii. Ruhsat e, onayı aldık. Bu sefer elektrik işlemleri olacak. Direkt dikilecek, elektrik bağlanacak. İleride ne olur bilmiyoruz. Hayırlısı bakalım. Bir de kanalıma ilk gelenler oluyor. Mesela başka face sayfasında görenler var. Ustalığımla yani senden usta olmaz falan diyorlar ama önce bir videolara baksalar, önce tanısalar öyle bir yorum yapmayacaklar ama direkt alıyorlar almasına da ben de bir şey demiyorum, yorumsuz bırakıyorum, artık dokunmuyorum. Bilmem, bir de ben ne demiştim arkadaşlar, başlarda ne demiştim? Ben asla mükemmel biri değilim dedim. Yani haddinde, yani beni olduğum gibiyim, asla mükemmel biri olmadığımı ta YouTube kanalıma başlamadan önce defalarca söylemişliğim vardır.
Yani ben de sizler gibi bir insanım. Benim de hatalarım, benim de kusurlarım, benim de sinirlenmelerim olabilir. Kişi yani birini eleştirmeden önce kendisinde bu durumu da sorgulamalıdır. Empati yapmalıdır. İş ortamında bir insan stresli bir çalışma ortamında değişebilir. Ne olacağı belli olmayabilir. Ama bu durumlarda sabırlı insanlar var tabii. Ee, daha önce canlı yayınlar vardı. Canlı yayında kavga edenler vardı. İki kişi, bilenler bilir. O iki kişi biri yağ konularında testlerimi, yağ konularında insanları bilinçlendirmelerimi eleştirmişti. Bu yüzden tartışmıştık. Bana kızdı, bir daha kanala gelmiyor. Diğer onunla kavga eden diğer arkadaş da diğer arkadaş da neydi ya, ne konuya girmiştim? Galiba aşı konusuydu galiba. Bundan dolayı o da bana kızdı, sen değiştin dedi. Ben değişmedim arkadaş. Benim farklı görüşüm olabilir. Fikirlere saygı duymak lazım. Ben şöyleyim de yani yanlışım olursa eleştirirsiniz ama insanı zorla değiştiremezsiniz. Doğal kalsın. Doğal olmamı istiyorsanız doğal kalacağım tabii. Elimden geldiğince de yani ben sorgulamaya, eleştiriye, yeniliğe açık olan biriyim. Bilime de, bilgiye de açık olan biriyim. İsteyen tavsiye edebilir, isteyen öğüt verebilir. Ama bunlarda art niyet olmazsa çok iyi olur. İsteyen de fikir verebilir, isteyen de gözlük takmadı mesela, o durumda eleştirebilir. Güzel, onların böyle eleştirmeleri motive ediyor insanı. Haksız da değiller. İşte canlı yayın bir daha yapmadım, yapmayacağım da zaten biraz konuşma falan biraz sorular. Ondan sonra tartışmalara, kavgalara gidiyorlar. Ondan sonra diyorlar ki niye müdahale etmedin, niye haksızsın demedin diyorlar. Kızıyorlar. Ondan artık daha da bir daha da asla canlı yayın yapmam. Kanal konusu ne olur bilmem. Eğer kanalımdan merak ettiğiniz bir şey varsa şu anda güzel bir seviyede, buna çok şükür ediyorum. Yaz ayının ortasında en düşük seviyeyi görmüştü. Yine yükseliş var. Şu anda düz giden bir trend var.
Hayırlısı, artık daha büyüyeceğini sanmıyorum ama böyle mesela abone ve izlenimde pek değişme olmuyor. Aboneye artışın izlenim şu anda izlenme süresi biraz yükselse de abone süreyi aynı seviyede takip ediyor. Bu yüzden yüz binleri görmem çok uzun bir zaman alacağını düşünüyorum. Ama yine de elimden geldiğince video yapıyorum. Elimden geldiğince tek başıma, mesela şu anda tek başımayım. Tek başıma video yapmak çok zor. Emek böyle o kadar emek yapıyorsun ki kamerayı kapat aç kapat aç, zaten kameranın tuşlarındaki plastikleri hep yağ sebebiyle hep çürümüşler. Ondan sonra dokuz video yapmışım kanalda, dokuz yüz belki geçmiştir, bine geliyor. Emektar bir kamera var karşımda, bataryası zarar görmeye başladı artık. Bayağı da emek vermişim. Hiç erinmeden çabalamışız. Maşallah ne günler olmuş. Bir yılı aştık, bir buçuk yıla geldik. Tabi sizler sayesinde de buradayım. Bana destek verenler sayesinde buradayım. Eğer destek falan olmasa kim bilir bu kanal hiç yoktu. Her neyse arkadaşlar, fazla uzatmayayım. Beni izlediğiniz için, bana destek verdiğiniz için, beni anlayışla karşıladığınız için teşekkür ediyorum. Bundan sonra eğer videolar olursa görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.